Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber iyi pizza güzel pizza oynayacağız arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Oynamamı istediğiniz oyun varsa yorumlarda da yazın. Bu arada ben şu an sıfırdan başlıyorum arkadaşlar. Bakın şimdi indirdim daha. Şimdi yeni oyun dedik, birinci bölüm. Dükkanımız açıldı arkadaşlar. No weapon diyor. Hemen gidelim. Karşıda da bize rakip bir pizzacı var arkadaşlar. O kötü bir pizzacı. Durmadan gelip bizi kötüleyecek falan. Evet, gördüğünüz gibi karşı pizzacı geldi. Diyor ki yeni bir pizzacı mı, hem de benim çöplüğümde. Neye bulaştığının farkında mısın? Olmaz dedik. Bariz değil miydi? Peynirli yapışını görelim bakalım. Soslu ve peynirli 6 dilim. Soslu ve peynirli yapacağız arkadaşlar. İlk olarak hamuru açıyoruz. Soslu ve peynirli de şu an 45 liramız var. Evet gördüm, tamam. Arkadaşlar hemen sürüyorum. Sürdüm arkadaşlar sosu. Şimdilik de arkadaşlar kaşarı koyuyorum üstüne. Ve bunu pişirme atıyorum arkadaşlar. Şu an pişiyor. Hadi bakalım pişmesini bekleyelim. Piştikten sonra da bu arada keseceğiz. İleride daha yeni malzemeler de geldikçe daha iyi bir şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Pizzaların içine daha farklı şeyler katacağız. Şuradan da keselim. Ve paketimize koyalım. Rakibe verelim. Ay rakip. Aynen rakip. Rakip pizzacımıza verelim. Mükemmel dedi. Hayatımda gördüğüm en kötü pizza. Tamam, istediğini diyebilirsin. Hadi bakalım sen git, müşterilerim gelsin. Evet, bir kadın geldi. Bir pizza istiyorum fakat o sosyete malzemelere hiç bulaşmayalım. Sadece sos ve peynir. Evet. Hemen. Yalnız arkadaşlar biraz malzemeleri az koymamız lazım. Bu kadar fazla koymamam lazım. Şu sadece buraları falan birleştirelim. Şöyle koyalım da. Çok fazla koymayalım. Tamam. Şimdi de peynir şöyle geçelim. Pişirme atalım. Evet arkadaşlar şu an pişiyor. Müşteri memnuniyeti %74'e düştü. Şu an 73. Hemen gönderelim ki parayı da fazla versin. Parayı da fazla veriyor birazcık daha erken gönderirsek. Hemen kapat ve müşteriye ver. Teşekkürler demiş. Ve başarım da kazanmış olduk. 46 liramız oldu. Pizza onun için buradayım. Tamam. Buna normal bir klasik pizzamızdan yapalım.
Evet, hemen. Malzeme çok koymuyorum arkadaşlar çünkü daha zengin değiliz. Onun için çok gidiyor. Biraz daha koyalım sos ya. Tamam, pişirelim artık. 51 liramız oldu bu arada. Hemen. Müşteri memnuniyeti düşüyor gittikçe. Hemen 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 şöyle pizzamızı da dilimleyelim. Dilimleyip müşteriye verelim. Biraz da içeriye dekorasyon şeyleri alırız arkadaşlar. Ne? Ne dediğini anlamadım. Şimdi yeni bir müşteri geldi de. Şu dekorasyon şeylerine bir bakayım ben. Tavşan kulağı bitkisi falan var. Kedili saat var. Melek kanadı kaktüsü var. Kalahari kaktüsü. Şöyle bir arkadaşlar ben şundan hangisinden alsam bilemedim. Şundan alayım. Şundan aldım arkadaşlar. Başka ne alalım? Başka arkadaşlar bakalım buna. Bunu almayalım. Bir ileride bakalım, başka bir şey yok. Ama bir saat alabiliriz arkadaşlar. Şu anlık bir bakalım şuraya da arkadaşlar. Posterler var. Posterler var. Güzel posterler de var. Bakalım Mona Lisa falan var. Ama biz şu pizza posterini mi alsak, kaplumbağa mı? Şimdi alırız arkadaşlar ondan da. Şuralara bir bakalım. Hemen pizza kutuları. Bunlara da daha paramız yetiyor ama hepsini ona vermeyelim. Hemen aşağıda tezgahlar. Basit tezgah. Talih kedisi yok da. Kapı çerçevesi falan var. Mutfak öğeleri. Başka da bir şey yok. Biz şey alalım arkadaşlar en iyisi. Adını unuttum. Poster alalım. Aldım bu posteri. Ve zemin alalım arkadaşlar. Kırmızı olur. 17 liramız kaldı. 17 liraya da bir şey yok zaten. Bir peynirli pizza. Sosu unutma. Sosu da asla unutma. Demek ki tek soslu yapacağız arkadaşlar bu müşteriye. Tamam. Hemen pişirelim. Yani pişirmeden olmaz arkadaşlar. Peynir koymayacağız bu arada bununkine. Bu sefer malzemeyi biraz fazla koydum. Hadi bakalım. Hemen şu şekilde. Kutuyla teslim edelim arkadaşlar müşterimize. 6.44 mü?
Arkadaşlar 6 lira da paramızı çaldı gitti. Para iadesi falan var. 10 lira kar etmişiz. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Sucuk. Arkadaşlar sucuğu açtık. Sucuğu da açtığımıza göre demek ki yeni şeye geçebiliriz. Aa, şey var arkadaşlar, masa var. Masa varmış burada. Başka. Neyse biz sonraki güne geçelim arkadaşlar. Haberler var burada. Haberleri fazla izlemeyeceğim. Sponsordan daha fazlasını internet. Daha sonra, daha sonra. Ben bir müşteri bekleyelim. İzin verme tabii ki. İlk günün ilk kargosu bu, sana bir paket var tabii. Tamam abi, bunu zaten şey yapmıştık. Tamam. Devam. Hadi devam et sen, yeni müşteri gelsin. Peynirli pizza iyi güzel de benim gibi birinci ligde oynamak için işlenmiş etlerle uğraşmaz. Tabii ki sucuk görelim bakalım, olur. Hemen yapalım sana. Da ağzın açık kalsın. Bunun ağzı açık kalsın. Hemen şöyle sucuğumuzdan da koyalım arkadaşlar. Tamam tamam hadi. Ben şu şekilde sucuklarımızı da dizelim. Evet. Sucuklarımızı da dizdiğimize göre pişirelim ve şeye verelim arkadaşlar, karşı rakip pizzacıya. Hemen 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 piş, hemen piş. Tamam. Hemen şu şekilde rakip pizzacımıza verelim de ağzı açık kalsın arkadaşlar. İkinci bölüm gelecek bu arada arkadaşlar. Ben bu oyunu bayağı sevdim. Al bakalım. Vay be, bu gerçek bir pizza. Yok sahte. Bak dermişim diyor zaten. Asla usta fırıncı olamayacaksın. Haha. Tamam. Sen işine bak. Sen dükkanına git. Sucuklu. Tabi. Hemen şöyle hızlı olalım. Elimizi hızlı tutalım. Kaşarı da sürelim. Hemen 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 sucuk sucuk sucuk. Hemen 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 hızlı olalım bu arada. Hadi piş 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 piş, hızlı hızlı hızlı. Müşteri memnuniyeti düşüyor. Hızlı ol. Hızlı ol. Hızlı ol. Hadi. Bu arada arkadaşlar buna basmayan bu reklam çünkü. Evet. Hemen şöyle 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 şöyle. Hemen verelim müşteriye. Çok uzattık. Galibiyet marşları çalın. Mükemmel pizzayı buldum. Teşekkür ederim. Az önce ben sanki masa görmüştüm. Nerede o?
Masa alalım ya. Burada da yesinler. Ama işte masayı bulamıyorum. Ha, burada kaldı. Masa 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 nerede? Masa boş ver, alırız. Bir sucuk da alabilir miyim? Tabii. 10 lira verdi çocuk. Hızlı olmalıyız. Hemen arkadaşlar sucukları koyalım. Hemen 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 hızlı olalım. Şuna bir basalım. Bak. Fırını geçici hız arttırması için fırını yağlayalım. Ama bu arkadaşlar geçici tabii ki de. Evet. Hemen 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 şöyle dilimleyelim ve pizzamızı müşterimize teslim edelim. Daha iyisi olamaz. Teşekkür ederim dedi. Hemen. Sen bana bir pizza lütfen. Tabii hemen verelim. Bilmiyor musun? Doğru aşık mıyım neyim, sucuklu olsun, sos, peynir ve sucuk. Hemen arkadaşlar biraz malzemeden kaçınacağız çünkü çok malzeme alacak paramız yok arkadaşlar. Var ama ben başka şeyler de alacağım. Onun için çok malzeme katamayacağız. Bunu pişireceğiz mecbur. Bu neymiş? Tamam tamam. Hadi bakalım. Hemen dilimleyelim pizzamızı. Hemen verelim müşteriye. Hadi bakalım. Leziz zaman ayırıp bana tekrar sorduğun için ve siparişimi doğru hazırladığın için teşekkür ederim dedi. Ve arkadaşlar başka bir müşteri geldi. Sos peynir. Hadi. Ve arkadaşlar bu galiba şey istemiyor sucuk. Onun için 7 lira verdi. Bunun işi daha kolay. Şöyle hemen bir onu da sos peynir hazırlayalım. Peyniri bol koyalım. Salçayı da bol koyalım. Sosunu. Evet, hemen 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 hemen. Gün 2 bitmek üzere. Hemen şunu dilimleyip vereceğim. Hemen hızlı olmam lazım. Bitiyor, bitiyor, bitiyor. Al bakalım, günün son pizzasını da verdik. Arkadaşlar reklam geldiği için geçmek zorunda kaldım. Toplam kar bugün 14 lira kar etmişiz. Tamam. Neyse arkadaşlar bu videomuz da buraya kadar olsun. Devamını gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Beklemede kalın, yeni videolar gelecek. Görüşürüz. Bay bay.